Video başladı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tabii ki de vlog mu neyse adı. Neyse bakayım. Sonra 8 9 seviye yapacağım. Edgar'la görev varmış. Yani normalce oynayacağım. Osman'ı hiç sevmem. Takla oynayacağım. Büyük donk. Arkadaşlar ne ya? Sanki tanıyorum da. Z Z ana blok var. Gel gel blok. Neyse arkadaşlar. Oğlum arkadaşlar ne demek? Ben sizi arkadaşım mısınız? Ne garip bir şeylerse artık. Neyse abone olmayı unutmayın. Allah bilir. Abone olmazsanız uçarım. Roket. Tuk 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 tuk. Roket tot tot tot. Allah nasıl vuruyor lan? Tot tot tot. Bak 61 canı var. Öldürdü. Yok almak istemiyorum mesela. İşte gidiyoruz. He tuzak kurayım bir dakika. Siz hazırsın. Tuzak kuracağım. Bir terk yedik. Evet. Şimdi tam 12'de. Aa, ben keskin saç. Bu bence böyle. Nerede bu? Bekliyoruz. Dur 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 dur. Aa sütü. Sütü gel bakalım yemek. Yemek var burada. Koşman lazım. Vay kışkının gel bak ortadayım. Om om ama ama. Allah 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 ucu. <laughs> Beyin bedava. Hop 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 hop. Ana nasıl oldu lan? Neyse. Hiç sevinmiyorum çünkü hiçbir şey çıkmayacak. Oğlum bugün de sinirliyim ya. Birisiyle kavga ettim. Öf, basıyorum. Nereye basayım? Gözüne mi? Tamam gözüne basıyorum. Gözüne basıyorum, abone ol.
Ben ne dedim? Ne dedim? Aa, bir dakika. Ana! 11 seviye yaptım ve artık şeyi var. Hiper sağcı. Bir daha çıkmaz. Bir daha çıkmaz. Haberin olsun. Vah, Edgar'la nasıl oynanır öğretiyorum. Teke gelin ve bekleyin. Tik tok tik tok tik tok tik tok. Evet. Başladık. İlk önce yokları alıyoruz. Doktor. Allah itaat gidiyor sonra da. Edgar alırsa. Sonra da ölmeyelim. İnternet gitti. Bir dakika. Tek de yapacağım. Bütün karakterlerin nasıl oynandığını göstereceğim. Bekliyoruz tekrar. Tik tok tik tok. Evet. Oh, bana bir şey oluyor. Arkadaşlar görev verin ha. Bana böyle şeyleri vurmayın falan diye. Bak. Sonra burada birisi var. Bekliyoruz tuzak kurmayı. Oo, onlar savaşırken oraya gidiyoruz. Onlar kendi öldü zaten. Neyse. Şunları alıyoruz ortadakilerle. Şöyle vuruyoruz. Şöyle hop. Sonra da hop. Şöyle hop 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 hop. İnternet gidiyor sonra da. Tekrar internet gidiyor. Öldürdük. Sonra şunu şöyle. <laughs> Aha, gel gel. Şöyle yapıyoruz sonra. Tu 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 tu. Bir tane kalıyor. Ve ulti kullanmayı bekliyoruz. Ve kendi ölüyor. <laughs> Evet. Çok kolaydı. <laughs> Nick no nick no nick no. Aa. Ana kaç selam oldu lan? Elmasım. Elmasım 126. Sakın hesabımı çalmakın. Bir dakika hesap. Bunlar ben size neyi göstereyim ki? Kapat videoyu, kapat. Aa, bir dakika, Supercell nasıl oluşturulur? Nasıl lan? Bir dakika, ben Supercell'e bir şey yazacağım. <laughs> Destek. Nerede destek? Destek, destek, destek. Arkadaşlar siz de görün. Oyun denemi. Savaş neden karakter sezonu ama. Ay yoruldum be. Hesap hesap bırak. Ne alaka? Ay S, S. Ay.
Oğlum. Aa lan bırakıyorduk. Ay. Ne yazayım arkadaşlar? Supercell'in adını unuttum. Ne yazacağım, ne yazacağım, ne yazacağım, ben ne yazacağım? Dur. Ya oğlum. Süper C L ne yazacağım? Şeyler getirsin mi böyle? Lütfen mega kutuyu ve oyun modu kulübe saklambaç. Bir de ne olsun? E B N C E B L M C ne olsun başka? Ve en çok ay çok az. Lütfen lütfen hep ne yolla. Yollandı. Bunu hızlı bir şekilde çözmek için sorunuzu nasıl sınıf? Tamam. Attım. Ne oldu şimdi? Tekrar yazacağım. Seven 4 3'te saat. Ay pardon. Çıktım yanlışlıkla. Tamam, çok iyi. Tekrar dönek. İnşallah kabul eder. <laughs> Mega kutuyu tamam. Elmasları tamam. Ama dok dok dok. Neyi seçsem? Leon'u seçeceğim. Aa, bay. Çok uykum var. Ama yatmıyorum. 50 abone olsanız elmas alacağım. Elmas, elmas, elmas. Elmas, elmas, elmas. Elmas, elmas, elmas. Draco, Monaco. Oyun ana çok fena vuruyor. Dok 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 dok.
Ya yavaş biraz ya. Güzel vuramadı. Vuramaz ki. Vuramaz ki. Oha. Lan bekle. Ben seni öldürürüm. Dayak olmuş ama adam olmuş. Benim bir de var. Aha bul. Gel bul. Bul ne demek lan? Liyen. Bizim sınıftan hep Liyen diyorlar. Hop söyle hop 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 hop. Söyle tamam. Bana derler ki kavgacı. Allah bulunuyordum, gördünüz mü? Ana aslında nereye gitti? Selamun aleyküm, bana da yapar mısın bir dakika? Aa, kaybedince ben. Kazanınca ben. Dom dom dom. Ebesi min alamaya kaybedince ben. Uykum var, kuykum var. Çok çok uykum var. Korkum var. Şimdi 9, 9, 5, 67, 8. Şuna alak, 2, 5 salak. Tı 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 tı. Aga kimseyle takım olmam ben. No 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 no. Alayım mı? Almayayım mı? Alayım mı? Al. Arkadaşlar birinci olmak için abone olun. Abone oldunuz mu? Hadi o zaman Allah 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 Allah. Sen beni mi öldüreceksin? Bana abone oldular. Ondan kazanmam lazım. Sözümü tutarım ben her zaman. Du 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 du. Tamam öldürdük. Hop. Ne sen oğlum? Oğlum gelecek mi? Bak kaçıyor Edgar'ım diye. Ben orada mıyım? Orada mıyım gerçekten? İlk önce şu motu. Aa oyun bozuldu. Tamam bir dakika tamam. Gel gel. Hop. Şöyle atlayak. Oo bu çok sıkıntılı ama bizi esler mi? Eslemez. Ne yapıyorsun ya? Oo esledi ama bize nasıl istedi? Ne bileyim ben. <laughs> Allah niye gittiysem ben. Birinci olacağım çünkü abone abone abone. Ya yanlış arkadaşlar seçmişim. Arkadaşlar abone olmadınız. Aslı Sait kim lan? Alo kimsin? Kimsin alo? Sen kimsin? Ya oğlum yasma olsa. Oğlum sen kimsin? Ben tanımıyorum. Git. Allah'ım ya. Tövbe estağfurullah. Git gitmezsin. He benim ad he arkadaşım. Ya oğlum.
Aga ben seni tanımıyorum. Ben nasıl istek yaptıysa artık. Tövbe aklıma bir şey geliyor ama neyse. Arkadaşlar abone olun gerçekten. Ana üçe mi girdik? He, abone olun hemen kazanalım. Bakın. Nasıl oynayacağım easy. Dok dok da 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 na na. Sıkılın siz. Ben gidiyorum. İşte gidiyor. Özel okul. Nerede lan bunlar? Düşmanlar nerede? Düştüm o pusuna. Gök veren gök Allah gök veren gök olur. La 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 hop fake attık. <gasps> Canım az. Ne söylemedik. Daha zaman var. Allah. <gasps> Birinci olmam lazım. Ama hile yaptım. Yanlışlıkla hile yaptım ben. Güçlü yapmayacaktım, birinci yapacaktım. <coughs> Al gözüm. Ha, tamam. Şimdi abone olun ve beğenin ve yorum yapın ve artık kazanacağım bak. Abone olun sadece. Kazanmam lazım. Ay başım döndü. Yeni video gelecek. Ama bugün kaçta yollasam saat 2'de olacak. Gelmişim. Yine döver misin? Yine döver misin şimdi? Allah dur. Bacım sen kimsin? Ha bu Melody miydi? Neydi ya adı? Allah kosmayayım da o da daha çok insan var. O eğitimde olsun sana. Allah! Koş. Bacım koş. Ben döver misin? Koş. Allah nasıl? Hayır. Vurma oğlum, vurma vurma. Bir dakika lan. Acaba video çekiyorum. Video içinde video. Evet beyin video. <laughs> Beyler bakın. Şimdi bir tane video bunu yollayacağım. Bir tane de çekeceğim. Ne galipse artık. Ne galip. Allah salakça oldu. Oğlum geçiyi seviyorum psikolog ya. Oğlum Edgar'ın niye yüzü var? Ay. Oğlum Supercell var ya. Onu kabul etmezse oyunu sileceğim.
56 56 156 yok 456. Allah Allah Allah, koş lan koş. Ben sinir oldum, kapat videoyu. Tut tut tut. Başka karakter alacağım. Oğlum buna niye hiç şey gelmiyor ya? Geldim. Ses ol. <laughs> Sonra ben Spark'la oynayacağım. Bir tane. İki tane Süper City'm var. Dok dok Süper City var. Dok dok. Bir kişisi, 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi. Olmadı ya. Aha Spark Spark'a. Spark'ıma vurdular. Üstüne ulti attılar. Sen kimsin lan? Benim ultim var. Bak senin de ona ne o kişi mi var? Ben niye görmüyorum? Aha Spark'ıma doldular. Üstüne ulti attılar. Spark'ım benim Spark'ım. Ben Spark seviyorum. Ne alakası varsa. Biri beni izliyor ama o kimse artık. Bak yapsana. Aa Balde. Allah Allah Allah. Oğlum, oyun bitene kadar ben burada mı olacağım? Balde. Balde. Ana. Alacağım. Spark'ıma üstüne uydu. Spark'ım benim Spark. Ne güzel bir sesim var. Gelsin. Şimdi o Nita mı, Kita mı, Nita mı, Kita mı? Oğlum oldu doğum yeter artık. Oldu doğmakta sinir oldum. Allah korusun. Saldırı, bomba atıyorlar. Kaçın. Hadi Sparklar koşun. Hemen ağaç olun. Allah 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 Allah. Ağaç oluyoruz hemen. Ben de kimse görmüyor. Gitsenize. Ya ben ağacımı gidin. Bak ağaç olacağım, sakın kimseye söylemeyin. Allah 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 Allah. Ben ağacım. Ehe. Ehe. Ben ağacım, kimse görmüyor beni. Siz Allah! Nasıl gördün beni ya? O zaman ağaç olamadım çünkü kostüm vardı. Evet. Hemen ağaç olalım. Ağacım artık. Ağacıma doldular. Yeni şarkı mı yapsam acaba? Yok ya. Sesim kötü. Kaka.
Dop dop yes yes. Spark var burada. En iyisi. Do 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 saldırın. Bombalar üstlerinde kanlı kanlı. Do. Kanka şunu almıyordum ben. Bak. Zaman dolsun. Zaman dolmak ne ya? Zaman doldu bak. Şunu almadım ben, kendisi verdi. Aa zaten lan o da. Lan nasıl? Onu Allah bilir.
Bir şey çalışıyor.
Ya hayır. Oo. Aa bugün bu da oldu. <laughs> Aha, aha arkadaşımla. Arkadaşım ben hacım. Koş ateş! Allah bilir. Aldım ha. Allah Allah. Hop! Bunu aldık. Bakın nasıl lan? O nasıl mı ateş etti? Allah bilir. Ama yükümü çaldın. Sözemez. Yükümü çaldın derken de ne alakası var acaba? Allah kaçın tren. Aa! Doğru ya, unuttum. Koş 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 koş. Ay yoruldum Ali. Yoruldum ha. Ateş! Ateş! Ölsene artık ateş! Ateş. Aa filmdeki ateş. Ana dolandırdık lan. Ateş! Ateş. Ateş et. Ateş vur. Ateş vur. Ne garip isim var. Allah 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 Allah. Neyse bu artık son videomu çekince bit. Aa 20 olduk tamam. Görev zaten bu. Ya oğlum ben de düşkün çekeceğim sonra. Kaça kadar yapacağız? Bakayım sana. Yapsak mı, yapmasak mı, yapsak mı, yapmayacak mı? Ya bir video çekiyorum şurada, ne yapıyorum ya?
4. Ne lan bunlar? Şimdi onu yaptık. 0 4 100 başka da 20. Allah bize inşallah gelir. Hadi bay bay. Daha videoyu çekmeyi unuttum. Nerede olduğunu unuttum. Bu ne ne? Ha. Bay bay.